İni, vjedtum ræta temlikohum ve ötiyt min kül şeyi, vla ha arşun Gerçekten ben onlara hükümdarlık yapan bir hanım buldum. Ona her şeyden verilmiş ve onun büyük bir tahtı var. Ve cettuhum qomaha yasjudun ve zeyyana lehum eşşeytan a'mâlehum fesaddahum anis sabîl Onu ve kavmini Allah'ın yerine güneşe secde ederken buldum ve şeytan Onlara yaptıklarını süslemiş ve böylece Allah'ın yolundan men etmiş. Bu sebeple onlar hidayete eremiyorlar. El <laughs> Göklerde ve yerde saklı olanı meydana çıkaran ve sizin sakladığınızı da açıkladığınızı da bilen Allah'a nasıl secde etmezler? Allahu la ilahe illa huve rabbul arşil azim. O Allah ki arşıl azimin Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur.

"Bu mektubumu götür, böylece onlara onu ulaştır. Sonra onlardan geri dön, ne cevap verecekler bak." Sebe Melikesi, "Ey ileri gelenler, gerçekten bana kerim, kıymetli bir mektup bırakıldı" dedi. إنه من سليمان Muhakkak ki o Süleyman'dan ve gerçekten o Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyor. Allah ta'lu aleyye ve muslimin bana karşı büyüklük taslamayın ve bana teslim olmak üzere gelin. Sebe melikesi, ey ileri gelenler, işimde bana fetva verin ve reyinizi bildirin. Siz şahitlik etmedikçe yanımda bulunup fetva vermedikçe ben kesin emir verecek değilim dedi. Biz kuvvetli ve çok büyük savaş gücü sahibiyiz ve emir senindir. Öyleyse sen bak karar ver ne emir vereceksin dediler. Sebe Melikesi Muhakkak ki hükümdarlar bir ülkeye girdikleri zaman onu bozguna uğratırlar ve onun halkının izzet sahibi olanlarını zillete düşürürler. Ve işte onlar da bunun gibi yaparlar dedi Ve in hediyetin Ve gerçekten ben onlara hediye göndereceğim. Böylece bakalım resuller, elçiler ne ile dönecekler? فَلَمَّا جَاءَ سُلَيْمَانُ قَالَ أَنْتُمْ bimal. بِمَالٍ فَمَا Allahu, اللَّهُ خَيْرٌ مِّمَّا آتَاكُمْ بَلْ أَنْتُمْ بِهَدِيَّتِكُمْ Bunun üzerine Resuller hediyelerle Süleyman'a geldikleri zaman Süleyman bana malla yardım mı ediyorsunuz? Allah'ın bana verdiği şeyler size verdiği şeylerden daha hayırlı. Hayır. Siz hediyenizle övünüyorsunuz." dedi. "İrci'u ileyhim fe lan'tiyennahum bi junudil laqibala lahum biha wa lanukhrijennahum wa lanukhrijennahum minha azillatan wa Onlara geri dön. Bundan sonra mutlaka onların karşı koyamayacakları ordularla onlara geliriz. Ve mutlaka onları küçük düşürerek zilletle oradan çıkarırız. Süleyman Aleyhisselam, ey ileri gelenler! Onlar teslim olmak üzere bana gelmeden önce onun tahtını hanginiz bana getirir? dedi. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه أمين sen makamından kalkmadan önce onu sana getiririm. Muhakkak ki ben onu gerçekleştirebileceğime kuvvetle eminim dedi. O anellezî 'inde 'ilmun minel kitâbi ene etîke bihi qabla en yertedde ileyke taraf. Felemme raahum istiqrran 'indehu kâle hâzâ min fadli rabbî Linya bölüvani aşkur em ekfur ve men şekara fe innema yeskuru li nefsihi ve men inna rabbi kitaptan ilmi olan kişi Hızır ben onu sen gözünü açıp kapamadan önce sana getiririm dedi Süleyman böylece onun önünde durduğunu görünce bu Rabbimin bir fazlıdır, lütfudur. Ben şükredecek miyim yoksa küfür, nankörlük mü edeceğim diye beni imtihan etmek için dedi. Süleyman, onun tahtının şeklini değiştirin. Bakalım hidayete erecek mi yoksa

إنها كانت من Böylece geldiği zaman ona senin tahtın bunun gibi miydi? Böyle miydi denildi. Sebe Melikesi sanki o dedi. Ve Süleyman Aleyhisselam Süleyman ilim bize ondan önce verildi. Ve biz Müslümanlar Allah'a teslim olanlar olduk. Ve Allah'tan başka taptığı şeyler ona mani oldu. Ki o قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب نفسي مع سليمان لله رب العالمين ona köşke gir denildi. Onu gördüğü zaman derin su zannetti ve eteklerini çekti. Süleyman, muhakkak ki o parlak, billur camdan bir köşktür dedi. Sebe melikesi, Rabbim Muhakkak ki ben nefsime zulmettim ve Süleyman'la beraber alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi. Men qad ersalna ila Semud akhahum salihan an ya'budu Allah feiza hum fariqan Ve and olsun ki Semud kavmine

Niçin hasenattan önce seyyat için acele ediyorsunuz? Allah'tan mağfiret dileseniz olmaz mı? Böylece rahmet olmasınız diye. Sen ve seninle beraber olanlar bize uğursuzluk getirdiniz dediler. Salih, sizin uğursuzluğunuz Allah'ın katındadır. Hayır, siz fitneye düşmüş bir kavimsiniz, dedi. Ve şehirde dokuz kişilik bir grup vardı ki, yeryüzünde fesat çıkarıyorlar ve ıslah etmiyorlardı. "قالوا تقاسموا بالله لن بيتنه و أهله ثم لنقول لن لوليه ما شهدنا محنك أهله وإننا صادقون." Allah'a yemin ederek dediler ki, biz geceleyi mutlaka ona ve ailesine baskın düzenleyelim, onları öldürelim, sonra da onun dostlarına muhakkak ki. Onun ailesinin helak edilmesine şahit olmadık ve gerçekten biz doğru söyleyenleriz diyelim. Ve hile düzenlediler ve biz de onlara hile düzenledik fakat onlar farkına varmadılar. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين Bundan sonra onların hilelerinin sonunun nasıl olduğuna bak ki onları ve onların kavminin tamamını nasıl yok ettik. فَتِلْكَ بُيُوتُهُمْ خَاوِيَةً بِمَا ظَلَمُوا إن <laughs> Ve işte onların zulümleri sebebiyle çökmüş olan evleri. Muhakkak ki bilen kavim için bunda mutlaka bir ayet, delil vardır. Ve enceynellezine amenü ve kanu yettekûn ولوطا Ameni olan ve bu sebeple takva sahibi olanları kurtardık. Ve Lut kavmine şöyle demişti. Siz gördüğünüz halde kötülüğe mi geliyorsunuz? اَاِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِنْ دُونِ النِّسَاءِ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ Siz gerçekten kadınlar yerine erkeklere mi şehvetle geliyorsunuz? Hayır. Siz cahil bir kavimsiniz. صدق الله العظيم